Koronavirüs dünyayı kasıp kavurdu. Ama bilim insanları çok daha tehlikeli bir virüsün ortaya çıkabileceğini söylüyor. Üstelik bu virüs zaten var ve bazı bölgelerde sessizce yayılıyor. Adı Nipah virüsü. Koronadan farklı olarak ölüm oranı %40 ila %75 arasında değişiyor. Yani enfekte olan her 10 kişiden 4'ü ile 7'sini hayatını kaybediyor. Ve en korkuncu ne biliyor musunuz? Nipah virüsü solunum yoluyla bulaşıyor. Kuluçka süresi uzun, yani insanlar farkında olmadan yayabiliyor. Henüz kesin bir tedavisi veya aşısı yok. Dünya Sağlık Örgütü, WHO, Nipah'ı insanlık için en büyük tehditlerden biri olarak görüyor. Bangladeş ve Hindistan'da zaman zaman küçük salgınlar yaşanıyor. Eğer mutasyona uğrayarak insandan insana